Akşama yapacağım yemek için tahminleri alalım. Şöyle soğan, kuşbaşı et. Bu kıymadan da olur. Çok sevilen bir yemek. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için içli köfte yapacağım inşallah. Şöyle köftelik ince bulgur 4 bardak. Şöyle yarma ince böyle içli köftelik 2 bardak. Aslında birebir de koyan var. Hani ilk yapanlar için birebir yapsınlar. Çünkü böyle tutumu biraz zor olur. Bir yemek kaşığı da tuz koydum. Şimdi bunu ıslatacağım. Bir saat kadar bekleteceğim. Sıcak suyla ıslatırsanız bir saat bekleyin. Soğuk su olursa bunun 2 saat olması lazım. Çünkü çok yoğrulacak. Böyle sakız gibi olması lazım. Bunun için yorulabilirsiniz ama su biraz sıcak olursa daha çabuk olur. Merhaba arkadaşlar. Haftanın ilk günden selamlar olsun. Sizlere içli köftenin içini yapacağız inşallah. Şöyle etimizi küp küp doğradık. Daha küçük. Soğanlarımızı küp küp doğradık. Ve eti pişirdikten sonra soğanı ekledik. Soğanımız haşlandı. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Salça. Şöyle salçası çok olmasın. Bir yemek kaşığı yeter. Şimdi bir çay kaşığı karabiber. Hatta 2 olsun. Karabiber çok yakışıyor. Şu şekilde. Tuzunu attık. Etle attık. Soğanla attık. Onun için çok tuz atmaya da gerek yok. Tuzu çok fazla olmasın. Şöyle bir pul biber. Şöyle 2 kaşık yeterli. Çok acı olmasın. Ev biberi olduğu için çok acı değil. Onun için böyle korkmadan içine atıyorum. Ya anca böyle hazır aldığınız acı biberin bir tatlı kaşığı kadar ancak acı olur. O derece. Şöyle. Şöyle içli köftemizin içi hazır. Bunu piştikten sonra şöyle geniş bir yere alın. Şu şekilde. Bunun iyicene soğuması lazım. Soğuyacak ki ona göre içli köftelerimiz hani yapım esnasında bozulmasın. Şimdiden afiyet olsun. Arkadaşlar hamurumu iyicene yoğurdum. İçine bir bardak da un koydum ki yapım esnasında bozulmasın diye. İnşallah yapılışını da paylaşacağım. Şöyle içli köftelerimi göstereyim. Elle açtım ben. Makine değil. Şu şekilde ben haşlıyorum biraz. Çok değil ama biraz yani. Çünkü çiğ kalmasını istemiyorum. Bazıları hemen kızartıyor direkt. Ben öyle yapmıyorum. Bir tık haşlıyorum. Şu şekilde. Şöyle bir yere alıyorum. Bunu en son kızartacağım. Bunu da soğumasını bekleyeceğim. Yemeğe bir saat kala, bir yarım saat kala kızartacağım inşallah.
Şu şekilde şöyle şöyle direkt içine bırakıyoruz. Hiçbir şey olmaz, korkmayın. Böyle rahat rahat içine atabilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle. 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 Bittikten sonra şöyle kaşığı şöyle bir oynatın. Çok az bir şey. Tamamdır. Evet ve son dokunuş. Şöyle göstereyim. Afiyet olsun.